Ah. Ah. Oh pardon, görmedim sizleri. Bugün niye spor yapıyoruz? Çünkü bugün üç kilo yakın pirzola yiyeceğiz. Kilo vermek için değil, daha fazla yemek için spor yapıyoruz. Ve bakacağız, Yunanların pirzolası mı daha güzel yoksa Türklerin yaptığı pirzolası mı daha güzel? Ve aynı zamanda eğer marketten pirzola alıp evde pişirirsek kendimizi ne kadar geçiririz? Yanıyor ya şimdi.
Etleri yaktın ya.
Yandı, yandı, yandı.
Abi yaktın ya, ne yaptın ya?
Biz pembe severiz. Görürsünüz, bu videolar için çok emek harcıyorum. Onun için eğer bu video beğenirseniz beş bin like verin ve yorumlarda yazın. Türklerin yemekleri mi daha güzel ya da Yunanların yemekleri daha mı güzel yoksa benim pişirdiğim yemeklerim güzel. Hadi şimdi videoya başlayalım. Şimdi Manhattan'a geldik. Lower East Side'a. Pirzola yiyeceğiz. Yunan pirzolayı. Bakalım bunlar ne kadar geçiriyorlar ve tadına bakacağız. Yunan çoban salatamızı aldık. Görüyorsunuz bunu. Domatesi bol bol ya. Aynı malzemeler.
Ben domates çok sevmiyorum, ondan koymuyorum.
Ya kes lan. Kes ya. Bir ye. Ben domatesi çok severim, bakalım. Amerikan sahte domatesi deneyelim. Hadi bismillah. Ya tuzu az, yağısı az, zeytinyağı az koymuşlar pahalı diye. Fena değil. Ama biz burada pirzola için geldik. Bir kilo pirzola söyledim. Bakalım nasıl olacak. Şimdi bir buçuk kilo pirzola aldık. Baksanıza şunu ya. Bebek kuzular. Keçe değil yani. Güzel. Bakın bir tadına, bismillah. Oh. Abi tadı çok güzel ya. İçine baksanıza şuna ya. Pembe. Tam istediğim gibi.
Niye biz kara sevmez miyiz?
Biz pembe severiz. Baksana pembe. Şu ete bakın ya. Bu kadar et. yüz otuz dolar bir buçuk kilo için. Şuna baksanıza. Çok lezzetli görünüyor ya. Sanki balık yiyoruz. Bol bol limon koymuşlar her yerde. Limon ne alaka ya? Limon mu sıkılır? Bunlar balık yemekten alıştığı için her şeyle limon sokuyorlar ya. Hadi bismillah. Yok be. Limonla hiç de güzel değil. Türk olduğumuzu anladılar yeme şeklimizden.
Bize baklava ikram ettiler. Bonus olarak bakalım baklavalar nasıl? Şunu göstereyim öyle. Yani bal gibi gözüküyor.
O üstündeki bal mı?
Bunlar farklı yapıyorlar. Bizim gibi yapmıyorlar. Görüyorsunuz, sizlere bir milyon dolar fikirler veriyorum. Aynı zamanda dünya barışı da yapıyorum ben. Like at. Hadi bismillah. Oo, yumuşak ya, yumuşak. Yumuş yumuş böyle ya. Tadını bakayım. Hadi bismillah. Oha, yapmayın bunu ya. Türk baklavadan daha güzelmiş.
Abartma sen de ya.
Güzel ama. Hesabı söyledik. Yunan kardeşimiz ne kadar geçiriyorlar? Toplam hesap yüz altmış iki dolar. yüz altmış iki dolar ödeyeceğiz. Baksana. Şu gratuity'yi koymuşlar. yirmi üç dolara bahşişe koydular. Yani bunu birim olarak saymayın. yüz otuz dolarla bir sürü şey yapabilirsiniz. Mesela yüz, yüz, yüz otuz dolara AirPods Max alabilirsiniz. Pardon, AirPods kulaklık alabilirsiniz. yüz otuz dolara pirzola mı yersin ya da yüz otuz dolara AirPods mı alırsınız? Yorumlarda yazın hangisini seçersiniz. Şimdi Türk mekana gideceğiz. Türk mekanında bakalım pirzola için ne kadar geçiriyorlar. Çoban salatası aldık. on beş dolar, bu kadar büyüklüğü. Bak ne kadar küçük güzel doğruyorlar domatesi ya. Koyayım böyle. Sen alırsın, ben bıktım senin hizmetçin olmanı. Çabuk deneyeyim bunu. Tabii ki Türkler bunu daha güzel yapıyor ya. Şimdi Türklerin pirzolasını Yunan'la kıyaslayacağız. Bir porsiyon pirzola söyledik. otuz beş dolardı. Bakalım kaç parça veriyorlar ve doydurucu mu? Pirzolalarımızı aldık. otuz beş dolara böyle bir tabak, salata geliyor, pilav falan. Tatlı olarak bakacağız şimdi. Hadi bismillah. Aynı Yunan yeri. Görünüş olarak daha güzel. Tat olarak Yunan yerler aynı. Fiyat performansı Yunan yeri daha uygun. Bayağı kalın ama şuna baksana ya. Ne kadar kalın olduğunu. Fena değil ya. Bu kuzunun zengin yemeği. Zenginler sadece bunu yiyor. Bizim gibi fakirler çok şanslıyız. Şimdi diyeceksiniz, sen nasıl bir fakirsin ya? Gidiyorsun bir günde üç tane restoranda yemek yiyorsun. Siz anlamıyorsunuz. Haftada bir kere video çekiyoruz. O diğer altı günde aç geziyoruz. Deneyim önce.
Dönerimi niye yiyorsun ya?
Hadi bismillah. Bakalım. Eh. Daha iyisini yemişim. Aman. Döner nasıl?
Ben başka bir şey alsam olurmuş yani.
Baklavamız geldi. Üç parça böyle veriyorlar.
So. En iyisi biziz ya. En iyisi Türkler. En iyisi Türkler. Baklavadan daha güzelmiş. Hesabı söyledik. Bakalım Türkler ne kadar geçiriyorlar. Toplam yüz on üç dolar tuttu. Yani doydum mu? Doydum çünkü az önce bir buçuk kilo pirzola yedim diğer mekanda. Buradaki pirzola daha güzeldi, onu söyleyeyim. Yunan yeri eh, kalitesiz bir kuzu vardı orada. Yani eğer kalitesiz bir insansınız ve fakir ya da cimri, Yunan yere gidersiniz. Ama eğer lüks hayatı hava atmak istiyorsanız buraya gelirsiniz. Şimdi bahşişle beraber en düşük bahşişi veriyoruz. on altı dolar. Bıktık ya. Sağ sola bahşiş dağıtıyoruz ya. Bu ne? Bu nasıl bir sistem ya? Türkiye'de adamı döverler ya. Süpermarkete geldik, bunu alacağız şimdi. Şimdi akıl başı adam restoranta gidip pirzola yemez. Biz de cimrilik yapacağız. Fakirlik yapalım. yirmi dolara <laughs> pirzola var şurada. Kaç parça var? bir, iki, üç, dört, beş, altı tane. iki kilo et aldık. Toplam, toplam kırk dolara et aldık. Tanesi yirmi dolar. Şimdi biz kendimiz yiyeceğiz diye eldiven takmayacağım. Eğer yorumlarda bir kasap varsa siz bana söyleyin, bu et taze mi, eski mi? Siz söyleyin bize. Güzel mi? Bakalım. Şimdi eti döveceğiz. Ama bizde döveci yok. Bunu kullanacağız. Bunun arkasından. Biraz tehlikeli olacak ama neyse. Eti böyle biraz dövelim. Bu arada etler helal. Helal bir yerden aldık. Dövdük. Böyle hepsini yapacağız. Etlerimizi buraya alalım.
Sen anlıyorsun galiba biraz ya.
Yok ya. İzleyerek öğrendik biz ya. YouTube'da sürekli yemek videoları falan izliyoruz. Öyle öğrendik. Bu parça güzel. Bunu sana ayıracağım. Tamam mı?
Allah razı olsun.
En iyi parçaları sana vereceğim. Teoman kardeşim.
Allah razı olsun abi.
Teoman, sence hangisi daha güzel olacak? Yorumlarda siz de yazın. Sizce hangisi daha güzel? Yunan restoranı mı? Türk restoranı mı? Yoksa bizim yaptığımız?
Bırak bakalım.
Yunanlar ince yaptılar. Tam ince yapamadım bunu ama çok da ince olmasın yani.
Ya.
Ama gene de hepsi benim usulü olacak. Oo, bu bol etli. Tam Teoman'a layık bir parça ya. Sana bunu vereyim. Ta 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 ta. Ta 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 ta. Okay, let's go motherfuckers. Biz zeytinyağı kullanmıyoruz. Bak şimdi diyecekler zeytinyağı niye kullanmıyorsun, fakir misin falan. Birincisi evet öyle. İkincisi zeytinyağı güzel olmuyor ya. Mısır yağıyla daha lezzetli oluyor. Sana söyleyeyim.
Dök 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 böyle. Biraz toz biber koyalım, renk katsın. Biraz renk olsun bunun üzerinde. Uh, bol bol bol. Bu arada etlere. Oh, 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 oh. Bak renge bak ya. Rengi nasıl olmuş bu? Rengi nasıl olmuş? Yorumlarda yazın. Kömürümüz de hazır oldu. Baksanıza. Kömürümüz hazır.
Oo.
Şimdi tuzumuzu atalım.
Tuzu atarken sendine, sen de kendine böyle özel bir tarz yapsaydın.
Ha doğru, böyle
Nusret. <laughs>
kömürümüzü dökelim böyle. Bakalım biz becereceğiz mi bu işi?
Ustam bu işin püf noktalarını mı gösteriyorsun?
Püf noktalar. Şimdi et yapışmasın diye kendi elimizi yakıyoruz böyle. Et yapışmasın diye.
Kekik, karabiber falan atmadın.
Şimdi bak. Kekik, karabiber önceden atarsan et yanar. Onu sonradan yavaş yavaş pişirince atacaksın. Bu Teğmen'in parçası. Bakın ne güzel yaptım ben onun için. Buraya koyayım. Güzel çek bunu ya. Lütfen güzel çek. Bak şimdi. Şimdilik bu kadar koyacağız. Çek bunu.
Sumaklı soğan olsa şimdi ustam yanında.
Onu gelecek videoda yaparız ama. Şimdi ortası çok sıcak olduğu için oradaki etleri yana koyacağız böyle. Bunu çek, beni çekmiyor ama bu beni çekiyor.
Onu çekiyorum. Ustam ne yaptın? Yaktın mı etleri ya?
Ne yakması ya? Baksana şuna. Böyle bir maşa kullanmayın, çok saçma. <laughs> Bak ne kadar güzel pişirmiş ya bu etler. Şimdi de, gerisini atacağız böyle.
Şeyin yanları pişmemiş ama.
Daha bitmedi bu. Daha bitmedi bu. Daha yapıyoruz bunu.
Adana işi kartondan yelpaze.
Ne oldu? Ciğerlerim mi yandı? Kes lan. Şimdi bu çok az pişmiş. Ortaya koyalım. Hemen pişsin bu. Görüyorsun. O yağ nasıl yanmış. Ekmeklerimizi atalım. Gel baba gel. Gel.
Oo.
Abo işte onu yapma ya. Onu onu yapma ya.
Biliyoruz bu işi, biliyoruz bu işi, biliyoruz bu işi ya. Şuna baksana ya.
Of. Of. Of.
Adana'ya meydan okuyoruz şu an. <laughs> Şimdi bak, yavaş yavaş bitmek üzere ya. Şimdi kekiğimizi atıyoruz böyle.
Ustam şifa mı dağıtıyorsun ya?
Şifa, şifa, şifa.
Ustam hepsi iyi hoş da sen o ekmekleri öyle yağlayınca benim bir canım kebap çekti ya.
Ya biliyoruz bu işi ya. Teoman'ın parçasını veriyorum. Teoman, bu senin parçandı. Teoman'ın parçası. Tut bak. Dur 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 lan. Bir bekle. Oh my god.
Tamam, ben sen rolling zannettim.
Oh my god. Bir beklemek yok bunda ya. Hemen dağılıyor böyle. Hadi ye.
Bakalım. Öf.
Pişmiş mi? Bakalım içine. Oh. Pembe.
İçi pes pembe, tam sevdiğimiz gibi.
Sonra sonra. Yanıyor ya. Şimdi. Yanıyor yanıyor.
Yanıyor ya abi. Etleri yaktın ya. Abi yaktın ya, ne yaptın ya? Etleri araya verdin ya. Bana yedireceğim diye. Abo. Gitti gitti gitti. Araya verdin hepsini.
Ya senin yapacağın işi neyse müşteriye böyle servis ederiz ya. Yani yaktın lan sen.
Ben mi yaktım?
Ya bir saattir tutamıyorsun ya. Çocuk musun neysin ya sen ya. Adamı hasta etme ya.
Ne oldu, bu yanmış mı? Bu
Yorumlarda yazın. Sizce bu yanmış mı?
yenir mi?
Yenir mi? Yanmış mı? Sadece bir tane sordu.
Bence bence yenir ya. Biz fakiriz zaten. Bir daha nereden bulacağız pirzolayı?
Ya ara sıra da olur böyle şeyler yani. Oh man, look at that. Tam bir steakhouse gibi görünüyor ya. Nasıldı o?
Sen bu işi yapıyorsun ya.
Bir parça biz de deneyeceğiz şimdi. Try it. Böyle uf, ne güzel pişmiş ya.
Of. Nasıl sulu sulu böyle.
Şuna baksanıza ya. Hadi bismillah.
Bana ayıracağım dedi. En güzel parçaları kendine almış ya.
O yanık parçayı dedim. Her siz dediniz yanmış bu. Bakalım nasıl olmuş. Arka tarafı yanmış ama. Hadi bismillah.
Oo. İçi kara. Ama güzel.
İçi kara değil ya o kadar. Dışı kara.
Ama güzel. Yanmamış, güzel olmuş. Oh my god. Mükemmel ya. Bunu deneyeyim. Bak şunu baksana ne kadar yumuşak ya. Juicy. Juicy.
Yani lezzet olarak restoran kalitesiyle kapışır yani.
Ya biliyoruz bu işi ya. Of. Yorumlarda yazın. Sizce en iyisi kim daha pişirdi? Daha güzel pişirdi? Ben mi? Yunanlar mı? Yoksa Türklerin mi? Yani Türk restoranı mı? Yorumlarda yazın. Aynı zamanda bu videoyu beğendiyseniz lütfen like atın. Bu videoyu beş bin like'e getirelim. Keşfete düşün ya. O kadar para harcıyoruz. Like atın artık ya. Bıktım ya. İnfaz edeceğim yakında. Sizin yüzünüzden. Neyse, gelecek videoda görüşürüz. Peace.